FLAAK, bu hayatımıza son senelerde girmiş tedavi yöntemi. Aslında bu bir göz rengi değiştirme ameliyatı. FLAAK'ın açılımı nedir? Femtolazer Estetik Anual Keratopigmentasyon. Yani keratopigmentasyon dediğimiz aslında korneanın içerisine bir çeşit pigment enjekte etmekten oluşuyor. Günümüzde estetik cerrahi yaygınlık kazanmış durumda. Bunlara göz rengi değiştirme ameliyatları da eklendi. Aslında birçok insan göz renginden memnun olmayıp değiştirmek istiyor. Fakat bugüne kadar uygulanan yöntemler iyi sonuçlar vermiyordu. Bunlar neler? Göz içerisine silikon bir implant yerleştirme veyahut da lazerle depigmentasyon, yani lazer ışınlarıyla irisin pigmentlerini azalttırma yapılıyordu. Fakat bu iki yöntem de oldukça başarısızlıkla sonuçlandı. Göz tansiyonu vesaire gibi şeylere yol açtığı için bunlar artık günümüzde terk edildi. Bugün için uygulanan yöntem korneada femtosecond lazerle bir tünel oluşturup içerisine pigment vermeye dayanıyor. Bu pigmentler Avrupa Birliği tarafından onaylanmış özel pigmentler. Yani standart dövme pigmentleri kullanılmıyor sterilizasyon ve biyo uyumluluk açısından. Bu operasyon bundan yaklaşık dokuz yıl önce İspanya'da Jorge Alio tarafından yapıldı. Yani sekiz dokuz senedir yapılıyor ama son senelerde yaygınlık kazandı. Dolayısıyla günümüzde artık bu tedavi uygulanabilir durumdadır. Hepinize sağlıklı ve renkli günler dilerim.